Biz, Türkiye'de ekonominin itici gücüyüz. Türkiye'yi yeni teknolojilerle tanıştırıyor, dünyayla yarıştırıyoruz. Biz, otomotivde Türkiye'yi montaj merkezinden teknoloji geliştiren yerli üretim üssüne çevirenleriz. Türkiye'nin gururu olmak için çalışıyoruz. Bugün Otomotiv Sanayi Derneği'nin on dört üyesi ve üyelerinin on sekiz üretim tesisi var. Otomotivde bin dokuz yüz doksan beş yılında altı yüz on bin adet olan üretim kapasitesi iki bin on beşte bir virgül yedi milyon, iki bin on dokuz yılında iki milyon adete yükseldi. Sadece son on yılda sektörde yapılan yatırım miktarı on milyar dolar. Otomotiv on dört yıldır Türkiye'de ihracat lideri. Kırdığı rekorlarda tek rakibi kendisi. iki bin on dokuz yılında bir buçuk milyon adet üretimin bir virgül üç milyon adedi ihraç edildi. otuz bir milyar dolarla Türkiye ihracatının yüzde on yedisini gerçekleştirdi. on altı buçuk milyar dolar dış ticarete pozitif katkı, yirmi dokuz virgül dört milyar T L araç satışı üzerinden vergi geliri, beş yüz binden fazla kişiye istihdamla Türk ekonomisine doğrudan ve dolaylı destek sağladı. Yıllardır hedef hiç değişmedi. Yerlilik oranını artırıp katma değeri yüksek üretimle ülke ekonomisine katkı sağlamak. iki bin on dokuz yılında binek araçlarda yüzde yetmiş, ticari araçlarda yüzde seksene varan yerlilik oranıyla Avrupa Birliği üretim sıralamasında otomobilde yedinci, ticari araçta üçüncü sırada. Bu yerlilik oranları yakalanırken aynı zamanda yüz elli dokuz Ar-Ge merkezinde çalışan nitelikli iş gücüyle Türkiye, otomotivde en yeni teknolojilerle tanışıyor. Araç ihracatının yanı sıra dünyaya mühendislik ihracatı gerçekleştiriyor. Geliştirdiğimiz motorların yer aldığı araçlar dünya pazarında yerini alıyor. Artık günümüzün en önemli hedeflerinden biri de sürdürülebilir kalkınma ilkeleri çerçevesinde çevreye ve topluma daha fazla değer katmak. Yapılan çalışmalarla iki bin dokuz iki bin on sekiz yılları arasında üretilen araç başına su tüketimi yüzde on üç, eşdeğer enerji kullanımı yüzde on dokuz, atık oluşumu yüzde yirmi, üretim kaynaklı sera gazları yüzde yirmi altı oranında azaltıldı. Sektör yatırımlarının yanı sıra özellikle eğitim, çevre ve toplumsal eşitlik konularına yoğunlaşılarak Türkiye'nin toplumsal gelişiminde belirleyici bir rol oynamaya devam ediliyor.
Biz, gelişen Türkiye'nin vazgeçilmez stratejik sanayi koluyuz. Otomotivde global bir oyuncu olan Türkiye'nin iç pazarla gücüne güç katmak istiyoruz. Ve bu hedeflerle gece gündüz demeden Türkiye'nin geleceğini şekillendirmek için çalışıyoruz.